Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Hyundai Bayon 1.0 benzinli Elite paketimiz. Arkadaşlar şöyle bir ön tarafına bakacak olursak motor bilgisine vesaire onlara daha sonra bilgi vereceğiz. Şöyle bir ön tarafından bir çekelim Atakan. Bal peteği ızgaramız mevcut burada. Şunun Hyundai logosunu görüyorsunuz. Şurada sinyallerimiz mevcut Atakan. Şunlar sinyal. Yanınca fark ediyor. Şunlar gündüz farlarımız. Şunlar da aracın normal led farları. Uzun kısa led farları.
Farlarımız da LED.
Aynen. Bunlar sinyal verince dönebiliyor bu arada.
Elit paket olduğu için ön park sensörleri de geliyor yanında.
Elit paket olduğu için ön park sensörleri de geliyor. Şöyle bir yandan al istersen.
Hı hı. Yanında en dikkat çeken şey anahtarsız giriş çıkış olması.
Yanda anahtarsız ön tarafta anahtarsız giriş çıkış var. Aracın hani krom çıtalarıyla şu çizgi yapısı gayet iyi duruyor. Krom çıta mevcut arabada.
Yukarıda da bir sunroofumuz var.
Aynen. Yukarıda bir sunroofumuz var. 17 inç alaşımlı elmas kesim jantlar da geliyor. Bunun bir alt paketi 16 inç.
205, 55, 17.
Aynen öyle. Şöyle bir arka tarafından çekelim.
Arka tarafta da Bayon kendisi çok geliştirdi ya.
Ya Bayon hani piyasaya ilk girdiğinde hani çok fazla bilinmeyen bir araç ama sonradan hani insanların tercih ettiği bir araç oldu.
Farklı bir... Evet.
Küçük ailelerin hani ben SUV alayım, SUV gözüksün diye aldığı bir araç. Hani B SUV dendiğinde hani böyle bir göre bir göze biraz daha hani bazı insanların büyük araç beklentisi oluyor ama çok da büyük bir araç değil.
Kesinlikle.
Arkada da Atakan, bunun bagajı 411 litre.
Bagajı kaç litre? 400 421 mi? 11, 11 doğru.
411 litre. Hani şöyle bir baktığın zaman bagajına hani yan çıkıntılar olsun, şeyler olsun gayet iyi duruyor.
Benim mesela şu an bagaj için sevmediğim bir özellik ışıklandırma bana az geldi.
Işıklandırmayı ben de söyleyecektim. Işıklandırması az.
Yani sadece burada var. Bu taraf çok karanlık geliyor, gözükmüyor. Akşam şu tarafta aradım bulamayabilirim yani.
Aynen şu tarafta olmaması kötü.
Zaten içerisi simsiyah. Hava da karanlık.
Aynen.
Ama onun dışında mesela şey güzel. Bagaj eşiği. Derin yani mesela bak.
Bagaj işi ya şu
Yani şu an bütün elimi koydum mesela bileğimi geçiyor. Bagaj eşiği bence gayet iyi.
ya o da zaten hani derinlik anlamında zaten sana verdiği şey 410 litre.
Derinlik açısından. Evet. Evet. O yüzden zaten 411 litre.
Hani B olduğu için.
Evet.
Mesela bir Honda HR-V ile karşılaşsam onun bagajı biraz daha düşük. Ama bir şey anlamında müthiş şey sunuyor sana.
Ama iç anlamı daha geniş. Doğru. Doğru. Arka park sensörleri de var zaten.
Arka, şu kapatayım mı?
Kapatalım. Ha.
Şu
Şurada bir geri görüş kameramız var arkadaşlar. Bunu gösterelim.
aynen. İçeride de aktaracağız.
Aynen.
Şuradaki sinyal yapısı çok güzel. Bumerang yapılı sinyaller var. Yandığı zaman şu bölgede tam.
Köşeden dikkat çekici duruyor.
Aynen. Köşeden dikkat çekici duruyor.
Biraz Tucson'dan alınmış ama farklı bir tasarım olmuş.
Aynen. Farklı bir tasarımı olmuş. Evet arkadaşlar, arka tarafı geçecek olursak Şöyle Atakan, klasik bir B SUV'un içindeyim. Hani ne çok dar ne çok geniş. Orta seviyede bir
Diz mesafen pek rahat değil gibi ama.
diz mesafesi. Hani ben çok rahat edemedim ama gerçi bu bir 70 bir 80 insan hani 1.70 1.65 1.70 insana daha rahat oturur diye düşünüyorum.
Baş mesafesi iyi ama mesela.
Baş mesafesini hoşuma gitti.
Oradaki o şu boşluk hissiyatı güzel.
Şu aynen şu eğim gayet iyi olmuş. Şurada bir Atakan Type-C girişimiz var. Yani bir klima merkezimiz yok.
Buralar beyaz mesela bak. Kapının içlerini de beyaz yapmışlar.
Kapının içindeki döşemelerde şu beyazlık güzel bir biraz olsun bir ferahlık katmış.
Hı hı. Evet.
Tümden siyah olması biraz daha insanı karartır, içini karartır diye yani.
Doğru. Ama elit paket bir arka kol dayama yok.
<laughs> Arka kol dayaması yok.
Arka camlar tam otomatik değil. Ama elit paket.
Bunlar. Ama elit paket işte.
Tünele ne diyorsun? Şaft tüneli pek yok ki mesela. Şaft tüneli konusunda bence avantajlı.
Şaft tünelinin olmaması güzel. Bak bu ayrı bir güzel bir detay olmuş.
Ama yine de ortaya otursan çok da rahat edemezsin. Bir ortaya otursana.
Şöyle oturayım.
Bayağı rahat gözüküyorsun. <laughs>
Yani. Ya şimdi tabii beklentinin aldığın şey ne? Yani ve B SUV sonuçta illaki bir darlığı şeysi olacak.
Tabii canım, o da doğru.
Ama ben yine de beğendim ya.
O zaman bir...
Şey değil o kadar.
Tabii canım, güzel araba. Öne geçelim.
Aynen. Öne evet arkadaşlar şöyle bir ön tarafına geçecek olursak.
Sen ön tarafa geçmeden
Evet, o sesi aldım ben.
şuradaki o ses beni rahatsız etti açıkçası.
Atakan arkaya nazaran biraz hani çok da dolu olmasa da olay ön tarafta. Şöyle bir etrafı göster.
Daha genişlikte.
Şu hani plastik durumu yine ön tarafta devam ediyor.
Şurası bir deri yapmışlar.
Orada bir deri var. Hani Atakan oradaki plastiğin aynısı burada da var.
Evet. Evet.
Ama biraz iyi olmamış. Koltuklar böyle bir hafif, yani tüm deri olmasa da hafif bir yarı deri yarı kumaş olsaydı gayet iyi olurdu.
Olsa güzel olurmuş. Elit paket için en azından.
Elit paket için.
Evet.
Ama sunroof olması güzel. Bu artı bir detay olmuş.
Evet, sunroofumuz mevcut.
Sunroof'u güzel. Olması güzel. Şurada ileri geri giden bir ön kol dayamamız mı? Çok derin değil içi.
Ya sen mesela oraya elini attın, direkt dikkatimi çekti. Yani bu full pakette el freni
Bu iyi olmamış. Ya bu hani kimi insanlar için çok fazla problem olmuyor.
yani bence büyük dezavantaj yani.
Ama benim için problem. Yani bu artık 2025 model bir araba için.
Benim için de problem. 2025 model ve full paket bir araba alıyorum. Bununla geliyor.
Evet. Bu biraz sıkıntı.
Evet.
Bu da 7 ileri DCT.
Direksiyon deri mi?
Vitesimiz var. Direksiyon. Direksiyon deri. Deri değil mi? <laughs> Baktın öyle ama <laughs> direksiyon deri.
<laughs> Direksiyon. <laughs>
<laughs> En azından deri gibi.
Evet.
<laughs>
Onun dışında vitesimiz 6'dan 7'ye çıktı.
Atakan şu evet DCT 7 ileri DCT kullanıyor.
2024 ile 2025'in farkı olarak.
Fark olarak hem motorda hem viteste şanzımanda farkı var.
Aynen. Aynen.
Şurada bir telefon şarj edici ünitemiz mevcut şurada.
Şurada aynen. Bu Type-C'miz burada. USB'miz orada.
Aynen.
Klima yönlendirmesi fena olmamış.
Klima şöyle bir açalım.
Güzel olmuş.
Şöyle bakalım.
Zaten arkadaşlar aracın şu kısım Şu kısım böyle sürücüye dönük birazcık yine. Hani ya bir tık sürücüye dönük olması bence de güzel.
Bu benim hoşuma gidiyor ama. Atakan burası 10.25 inç.
Full pakette geliyor.
Full paket 10.
Diğerlerinde 4.2.
Ondan biraz daha düşük.
4.2.
Evet, biraz daha düşük. Şöyle bakacak olursak burada bir klimamız mevcut. Şuradan, hatta buradan da açabiliyoruz. Bak şunu da göstereyim. Şuradan klimaya girip buradan yönlendirebiliyoruz klimayı.
Klima diyoruz.
Şuradan bir açtık.
Direksiyon burada hemen geldi. Klimamız otomatik ama çift yönlü değil.
Çift yönlü değil.
Çift yönlü değil. Yine dolu pakette.
Şurada ayarlayabiliyoruz.
O da yok.
Şunu da yüksekliğini ayarlayabiliyoruz.
Şuradaki yani dijital gösterge de bence fena değil.
Fena değil. Dijital göstergeden de bilgi veririz.
Yine sürüşte zaten bahsedeceğiz ondan.
Sürüşte bahsedeceğiz. Şu ekrandan biraz bahsedelim istersen.
Şunu klimayı kapatalım.
Çok uzatmadan. Şöyle git. Arkadaşlar şu hani geçiş fena değil. Güzel.
Ve kendine navigasyonlu.
Yine kendine navigasyonu şurada görüyorsunuz. Şuradan haritaya girebiliyorsunuz. Vesaire. Burada özellikler mevcut. Şurada radyo, medyaya, hani kılavuza, telefon yansıtma vesaire. Şuradan kendi navigasyon durumuna göre şurada telefona girebiliyorsunuz.
Bunları zaten araçta ayrıntılı değineceğiz.
Evet, değineceğiz.
Kullanışta, sürüşte bahsedelim.
Direksiyondan hafif biraz da direksiyona bahsedelim. Sol tarafta multimedya, sağ tarafta da Safety Sense'in, hani Hyundai Smart Sense'in tuşları mevcut. Hani şerit takip sistemi veya tabela okuma sistemi gibi. Tabela okuma sistemi de hani elit paket olduğu için, yani gerçi diğer paketlerinde de bir Smart Sense durumu var fakat bu kadar geliştirilmiş değil. Bu biraz da hani elit paket olduğu için bu güvenlik anlamında geliştirilmiş. Gayet iyi bence. Hani o Evet arkadaşlar, sürüş deneyimimizden de bahsedecek olursak Hyundai Bayon.
O zaman bir sürüşe geçelim.
Arkadaşlar motor 2024'e göre değişti. 1.0 benzinli 100 beygir 3 silindir bir motor var. Turbo benzinli motor. Ne düşünüyorsun? 3 silindir olmasından 1.0.
Bir bas bakayım bir. Turbodan dolayı atlıyor.
Turbo
Bence turbodan dolayı atladığı için iyi, gayet iyi. Öbürü 1.5 miydi, 1.6 mıydı?
1.4 o. 1.4 MPI.
1.4'te turbo var mıydı? Turbo yoktu.
Yok, atmosferik.
O zaman bence bu daha iyi oldu.
Tabii canım. Ha, tabii bu 1.0 araçları biraz daha böyle hor kullanmamak lazım.
O atiklik konusunda bu daha iyidir.
Yani hor derken hani aynen şuradan bir çıkalım istersen.
Çok da yormamak lazım, evet. Aynen. Ben de şuraları bir karıştırayım. Arkadaşlar kendinden navigasyonu ver demiştik.
Onu da veriyorsunuz.
Kendinden navigasyonun olması bence iyi bir avantaj.
Tabii canım.
İnternetin biter, telefonunun şarjı biter. Açamazsın, bilmediğin bir yerdesindir. Ama arabada olması bilmediğin bir yer için gayet iyi yani.
Aynen.
Hele sallıyorum İstanbul'a gittim burada. Bilmiyorsun. Koca trafik. Bilmediğin yerler.
10.25 inç bir ekranı var. Dijital göstergesi, hayat ekranı.
Bu arada fullünde 10.25. Arkadaşlar diğer paketlerinde 4.2. Elit pakette sadece 10.25 geliyor. Serbest sınır çık. Soldan çık.
Dediğim gibi pakette geliyor. Şöyle bir ana ekrana geçersek. Onun dışında zaten hani ekran büyük ama burada çok da bir aman aman bir şey yok. Zaten ne bekleyebiliriz ki? Klimasını da buradan da yönetebiliyoruz aynı zamanda. Hem buradan hem buradan.
Ha, o güzel bir estetik olmuş.
Çift yön. Evet, aynı güzel bir estetik olmuş. Dışarının derecesini falan gösteriyor.
Görüyorsunuz. Tabela okuma sistemi direkt gösterdi 50'de gittiği söylüyor.
Tabela okuma sistemi hemen devreye girdi. Bir de şu göstergeler bana bütün Hyundai'ler birbirine benziyor. Mesela Inster'ınki de böyleydi.
Inster'ın da bu şekildeydi.
Hatırlıyorsun değil mi? Evet.
Tabii o biraz üst segment arabalara göre değişiyor. Onlar biraz daha donanımlı, daha kaliteli.
Evet.
Tabii Bayon biraz daha böyle ekonomik bir araç olduğu için. Şundan bahsedeceğim. DCT 7 ileri.
O da değişti.
Hani aynen o da değişti. Hyundai grubunun uzun senedir kullandığı bir şanzıman. Hani ben geçişlerinde çok fazla bir şey hissetmiyorum bunun. Gayet iyi bir şanzıman. Sıkıntısız dertsiz bir şanzıman diyebiliyorum ben.
Evet. O zaten çok uzun zamandır vazgeçmiyor.
Motor anlamında Güney Kore grubunun zaten Japon grubunun kalitesini biliyorsun. Motor anlamında herhangi bir sıkıntı vermiyor.
Evet.
Hani insanlara da 1,5 milyon 1 milyon, hani ikinci el piyasasından bahsedeyim. 1 milyon 1,5 milyon şu an bu arabada o civarlarda. Hani 1 milyon yine 1 milyon 600-700 bin lira vardır. Hani tabii son gelen zamlardan sonra illa fiyatlar da artacaktır. Artık insanlar için bu fiyatlar normalleşti.
Evet.
Yalan değil, normalleşti yani.
Doğru. Normalleşti. Ya bu arabanın dezavantajı yakıtı olur sadece. Yani mesela şu anki ortalaması 9.3.
Aynen.
Yani stabil sürüşte bile yani bence max 7-7.5 anca düşer.
Evet.
Yani 6.5 6'yı görüleceğini düşünmüyorum.
Hani biraz hani çok stabil kullansan görebilirsin belki. Belki o da.
Yani zorlarsın yani.
Aynen. Onda da sürekli 80'e gitmeyeceğine göre, 70'e gitmeyeceğine göre illa şehir içinde yükseliyor bunlar.
Evet.
Yani benimkisi de keza aynı şekilde.
Evet. Doğru.
Sürekli şehir içinde kullansam 8-8.5'da yakıyor benim aracımda.
Arkadaşlar bu arada donanım olarak araçta yani yeterli şeyi size veriyor. Örnek vermek gerekirse burada mesela uzun far asistanı falan filan var.
Evet.
Hani akşam sürüşlerinde uzunları otomatik açıp kapatıyor karşıdan arabanın gelip gelmemesine göre.
Evet.
Şu ekran da bu arada mesela dokunmatiği bana çok güzel geldi hassaslık konusunda.
Aynen, gayet iyi.
Hani kasmıyor. O eski çıkanlar vardı ya, ya da ilk çıkanlar böyle.
Evet.
Kasar donar beklersin falan. Bence o konuda da gayet iyi.
Gösterge anlamında şu kokpitin bir yandan karıştı.
Ekranı da bir yandan karıştırıyorum ama.
Ben de şu ekrandan bahsedeyim.
Şurada sürüş güvenliği falan filan var. Bak hız sınırını buradan kendisi tabela okumaya çalışıyor.
Yine şurada mesela şimdi şeyi açtım hatırlayın. Hani bunda da Smart Sense sistemi var. Şerit takip. Hani aynen öyle.
Kendi kendine gidenler var.
Şurada şu an, evet, şu anda ayarladım.
Öndekine göre ayarlıyorsun hızını, değil mi?
Bak şu anda yükseltiyorum. Birazdan yükseltecek.
72.
Araca göre aradaki mesafeyi ayarlıyor. Şu tekrardan basıyorum. Tekrardan kumanda kendine diyor. Tabi belli bir süre aynı Corolla'da gibi belli bir süre müdahale etmezsen
Mesela sağdan gelen yok. Şimdi şöyle yapsan şeritte tutuyor.
şeritte tutuyor tabi.
Yani bu Smart Sense sistemi gayet hoş, gayet güzel. Hani aracı doluysa bile, dolu değilse bile dolu gösteren özellikler bunlar.
Evet.
İyi dokunuşlar. Şöyle bir sinyal verelim.
Ben ekranı bak ben beğendim bu arada. Benim hoşuma gitti yani.
Evet.
Dokunmatik yüzey açısından beni tatmin etti.
Şunu kapatalım. Şunu da kapatayım.
Şöyle de ana ekrana geçiyor. Kilitleme ekranı gibi.
Bak şurada da navigasyon çalışıyor.
Bir yandan da mesela şu an kilitleme ekranındayız arkadaşlar. Bir yandan da burada navigasyon da arka planda böyle devam ediyormuşçasına. Dokunduğunuz zaman da zaten direkt navigasyonu açıyor.
Sıfırdan 100'ü 12.4 saniye. Mesela bende 1.5 atmosferik var. Onun da 12.4 saniye. Ama onun tabi motoru 1.5. 1.5 125 beygir.
Beni turbosuz.
Aynen turbosuz. Bunda turbo olduğu için tabi ben bir de vergi dilimi de diyelim. 1.0 bir araç hani vergide şeysi de az olduğu için
Evet.
aslında vergi anlamında şey anlamında gayet kullanılabilecek araçlar bunlar.
Viraj tutuşu nasıl?
Yani ya illa
Yani güven veriyor gibi mi? Arkadan batacak gibi mi yani?
biraz daha şey yani mesela 70'e 80'e girsem arkası savrulur.
Tehlike. Değil mi?
Çünkü SUV bir araç. Biraz da tabi sedan bir araca göre yüksek olduğu için onun dezavantajı var virajlarda.
Doğru.
Ama tabi lastiklerin büyük olması da 17 inç hem biraz daha büyük. 205 miydi? Öyle bir şey olması lazım ama.
Hı hı.
Lastiğe bakayım.
Tatlı araba ama ya.
Tatlı araba ama güzel.
Ya bayan arabası da gayet ideal yani.
Bence bayan arabası. Aynen.
Ya da evde bir kız çocuğunu falan alacaksan gayet ideal bir araba araç.
Aynen öyle.
Şurada mesela bir boşluk var.
Bak şöyle fark ediyor musun?
Bu benim evet.
Heh.
Şuradaki boşluk benim çok hoşuma gitmedi mesela.
Evet.
Yani şu klimayı bu kadar aşağıya koymak yerine şöyle birazcık daha yukarı alabilirlermiş.
Biraz daha yüksek olsa olabilir.
Aşağıda kalmış klima yani. Ya da buraya bir şey yapsaydın. <laughs> Boş kalmış böyle yani. Bilmiyorum.
Şurada biraz dokunacağım.
Sinyali kapat artık. Nasıl o ataklanması?
Fena değil frenler. Aktif gazdayım şu an. 5. Turbo benzinli olduğunu hissettiriyor araba. Direkt şey evet, turbo olduğunu hissettiriyor.
Turbo olduğunu hissettiriyor değil mi?
Şuradan girelim. Şu fren yaptım. İyi yani vites aralıkları iyi.
Ben de vites aralıkları gayet iyi. Doğru söylüyorsun. Sağ servis.
Var mı senin böyle aklında, benim aklıma gelmeyen senin aklına gelen?
Yok bence
Bayağı bir şey söyledik.
fiyat performans ürünü diyebiliriz yani.
Hani arkadaşlar bugünkü videomuz Hyundai Bayon Elite paketi bir araçtı. Detaylarını inceledik. Sürüşümüzü yaptık. Yorumlarda aynen yorumlarda belirtirsiniz.
Videoyu beğenip
Hani aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip <laughs> abone olmayı unutmayın.
kanalımıza.
Teşekkür ederiz.